Hepinize merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber siteyi dolaşacağız. Ee, yanımda konuk bir arkadaşım var.
Dü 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 dü.
Ece Duru.
Ee, ben sekiz buçuk yıldır bu sitede oturuyorum. Cidden bu arada. İşte o yüzden siteyi çok iyi biliyorum. Ama Nisa benden daha iyi biliyor çünkü o siteden daha çok dışarı çıkıyor. O zaman geçelim.
O zaman hemen geçmeye başlayalım. Bu arada e, Ece Duru'nun da bir YouTube kanalı var.
Duru ve Eylül'ün Dünyası.
Abone olursanız çok mutlu olurum. Ona da.
Da. Reklamı da yaptık.
<laughs> O zaman hemen siteyi dolaşmaya başlayalım.
Ha şimdi şey korona olduğu için e, parkı kapatmışlar.
Şimdi parka, evet parka bakamayacağız.
Parka artık yapacak bir şey yok.
Şöyle bir gösterelim ilk baş.
Yani ya park kapanmamış. Hani öyle bariyer falan koymamışlar da yani iple sarmışlar.
Evet, çok saçma bir iple sarmışlar. Şöyle gösterdim. Böyle bir parkımız vardı.
Zaten sekiz senedir e, aynı park. Aa, şurada bir tane yazı var. Onu gidip okuyabilirim. Ne çok merak ettim. Meraktan öleceğim bir dakika.
Hadi gelin gidelim okuyalım.
Devam.
Evet, hemen inelim.
Şey, dur bir dakika bir dakika.
Tamam.
Ya şey.
Bakalım. Dikkat.
Nokta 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 çocuk üresiz olmak uzatılmıştır diyor.
Ne yazıyor bakmaya çalışıyorum.
Allah. Bak aynı yazı burada da var. Devlet kararı ile Nisan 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 Nisan.
Göremedik ama neyse.
Bak okunuyor.
Neyse şuraya geçelim.
Devlet kararı ile çocuk parkları süresiz, süresiz mi? Süresiz olarak diyor. Ha.
Kapanmıştı. Ya belli bir süresi yok yani.
The Sad Story adı park. Neyse. Nereye gidelim? Şuradan yukarı çıkalım mı?
Şimdi e, bizim gizli yerimizden gitmeye başlayalım mı?
Ha ha şey mi? Ha oradan gidelim o zaman.
Evet. Evet.
Çocuklarımızı korona, herhalde korona yakalanmışlar.
Gidiyoruz.
Bu kadar.
Devam edelim şimdi. <laughs> Yapma Duru. Gel sen de kamerada çık.
Ben önden gideyim sen.
Tamam. Şimdi göstermeye başlayalım tarafı. Şimdi böyle gidiyoruz. Parkın tam şu tarafında. Böyle bir yer.
Mesela gidiyoruz, saklambaç oynuyorduk. Eylül'le Eylül, Duru ve Eylül'ün dünyası yani kuzenim. Şu aşağı inmişti. Kız düştü, daha çıkamadı. Onu şey yaptım. İp falan attık. O aşağıdan babamı çağırdım. Aşağıdan tuttu, taşıdı falan. Aldı.
Evet.
Getirdi yani.
<laughs> Bu videonun da hikayesi bu oldu.
Yani.
Şimdi burada minik bir süs havuzu var.
Burası bizim arka bahçe. Bizim evimizin arka bahçesi.
Böyle minik bir süs.
Çok güzel. Bu arada suyun temiz göründüğüne bakmayın. Mavi, masmavi değil. İçini mavi boyamışlar temiz gözüksün diye. İşte üç tane, üç tane şel çöpü. Nisa. Dı dı.
Koronavirüsü çekenler de.
Burada korona vardır, ne yalan söyleyeyim. Nisa.
Kediler buraya falan geliyor.
Nisa, doğru cesaretlik mi oynayalım mı?
Yok, siteye dolaştıktan sonra oynarız.
Tamam. Da.
Tamam. Bu arada arkadaşlar,
Şu, mesela şurada çiçek açmış ağaç var ya şu, o erik ağacı.
evet ya ben bu erik ağacını çok severim.
Nisan'ın mesela atıyorum yirmi üç Nisan'da tatilinde buraya gelsek Nisa senle yine video çekerek buna erikleri, erikleri toplarız.
Evet.
Ya o derece.
Evet. Bir de arkadaşlar bu videodan sonra öbür videolarımızı sitenin, sitedeki ağaç evimizi gösteririz. Ağaç ev dediğimiz yani ağacın üstünde değil de ağaç kendisi ağaç evi gibi olmuş. Yani doğal ürün.
Eylül'ün arka bahçedeki mi? Evet.
İşte onu göstereceğiz.
Evet.
Şimdi şu merdivenden çıkmaya başlayalım. Ha bir de gizli yer dediğimiz tekrardan buraya çıkıyor. Videonun başlangıçtaki yerine. Böyle yukarı çıkalım.
Şimdi yukarı çıkıyoruz. Evet.
Uzun merdivenler.
Burada bayağı bir kedi var. Bir de benim kedi korkum var. Tiksiniyorum kedilerden, neden bilmiyorum. Şimdi bana bir sürü kötü yorum gelecek de yorumlar kapalı zaten.
Çıkıyoruz.
İşte. Şimdi zorunda kalmasın diye.
Neyse.
Acaba yemişler bir kedi toplamış.
Arkadaşlar burada bir tane büyük bir gizli bahçe var. Orayı da belki gösteririz. Çok fazla güneş var. Evet arkadaşlar buradan devam edelim. İsterseniz öbür videoya bırakmayalım bu ağaç ev videosu. Bu videoda
A Ç V, A Ç V gidelim o zaman, A Ç V'de görüşürüz.
Evet arkadaşlar geldik. Evet. E, yürüme kısmını kestim bu arada. Çünkü çok uzun.
Yani yoksa iki, iki, iki metre yol geldik diyormuşum.
Evet.
Bir de.
Yani.
Abartmayayım da yani şurası zaten. Aa oraya da şey yok.
Evet.
Oraya da tabela asmışlar falan mı? O kadar da değil canım yani.
Sen merdivenden çık, ben buradan çıkmayayım.
Aa bak çiçek açmış.
Aa evet.
İlk defa görüyorum. Ben bir aydır, bir, bir iki aydır gelmiyorum.
Böyle bir yer. Dedim ben size normal bir ağaç ev değil. Normalde şuraları da sarkıyordu. Şuradan içeri giriyorduk ama.
Şu arkadan giriliyor artık herhalde.
Neyse.
Hatta kırpmışlar herhalde.
Çok güzel olmuş.
Bayağı aşırı geniş bir yer.
Böyle.
Hani bayağı geniş. Da piknik falan yapılır yani. Cidden.
Hatta biz bir kez burada piknik yapmıştık.
Yani şu yere taş yapsalar. Hadi gidelim ya. Ya da bir örtü serseler.
İyi olur.
Arkadakileri hiç sevmedim.
Hadi gidelim, on dakikamız geçmiştir.
Evet hadi.
Kısa yoldan gidelim istersen. Siteye dolaşmaya devam.
Evet. Ne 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 site turcuları.
Şu, şu arkadan gidelim mi?
Olur.
Yol var mı ki arkadan?
Var var.
Bir Oğlum bilmiyorum.
Şuradan geçecektik galiba.
Devam.
Yok, buradan geçeceğiz.
on ikinci blok.
Burada.
Şurası ne? O şurası on bir olması. dokuz mu?
Hayır, on bir şu.
on neresi? on da şurası diye düşünüyorum.
Ding ding. Ding ding ding.
Şurası altı.
Buradan e, sevmezsiniz diye düşünmüyorum.
Ha, yol yok. Yol yok. Tamam.
Hayır, ben buradan geçebilirim mi? Sen ister misin bilmiyorum.
Doğum günündeyken gelmiştik buraya. Hatırladıysan.
Hayır, buraya doğum günündeyken gelmedik.
Gelmiştik ya, hatırlamadın. Allah.
Hem Ayşe senin doğum günüydü hem de buradan geçmedik. İyi misin?
Aa, Nisa yumurta var.
Evet. İstersen buradan geçmeyelim. Deri deri.
Gitmeyelim, bu tohumları bilmiyorum.
Aslında burada hiç tohum falan yok.
Sen arkadan git, ben buradan gideyim. Olur mu?
Hmm, bilmem.
Bir de bir yerde buluşuruz zaten.
Ha, istersen buradan devam edelim çünkü hiçbir eğlencesi kalmaz.
Yok sen buradan geç istiyorsan.
Bak beraber gidelim.
İstiyorsan. Tamam. İlla macera olsun diyorsan gel.
Ne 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 ne. Ya.
İlla ki macera olacak diyorsan buradan gel.
Evet. Tamam. Geldim. Düdüdün.
Survivor'dayız. Survivor'da bu iki bir hazır.
Ha, bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, koronavirüsü var diye kimse dışarı çıkmamış. Bir de e, evet yani her yerde geziyoruz.
Bize bakın, her yere sürünüyoruz.
O hamak kurmuşlar.
Aa, hamak varmış. Hay hamak varmış. Çok güzel.
Çok güzel.
Ya.
Görüyorsunuz bilmiyorum ama şuraya hamak kurmuş.
O tam hamaklık yer ama yani. Şimdi hakkını hak yerini yemeyelim.
Evet.
Tam hamaklık yer ne?
Çıkın biz geliyoruz <laughs> demeyelim. Neyse hadi devam edelim arkadaşlar.
Gel. Parkın oradan gidip oradan çıkalım mı?
Alır. Ha, arkadaşlar bir de burada bizim havuzumuz var.
E sen onu şu yazın, eğer yaz olursa, yaz gelebilirse bir türlü şey yaparız.
Lokal. <laughs>
Burada video çekeriz Nisa.
Evet. Hatta şey suyun altında da çekeriz. Benim dayımın şeyi var. Su alt kamerası.
GoPro mu? Bizim de GoPro var.
Evet.
Bizde de var GoPro.
Çok güzel değil mi havuz? Bir de e, şurada derin kısım var, sığ kısım var. Bir de bebekler için havuz, minik havuz var orada.
Aynen. Şurası ya ben e,
Orası derin, ben en dibine dalmıştım. Bayağı kulaklarınız tıkanıyor ama. Hadi gelin gidelim. Hmm, kesin biz her zaman buradan da girebiliyoruz.
bebek arabası şey yani kardeşim.
Gerçekçi değil. Evet tamam kardeşim artık bebek arabası kullanmıyor. Bir de arkadaşlar
Tam şey yaparız. O zaman bir tane baş bebek arabası ikinci el alırız. Üstünü böyle kapatırız. Üstüne de örtü örteriz. Sanki çocuk varmış gibi yastık sıkıştırırız oraya. Güya çocuk var.
e, araba geliyor.
Hemen büyük yerden geçelim.
Evet. E, bu arada
Yapanlar vardır ya. Yapan vardır.
vardır.
Hadi gel geçelim.
Kötü insanlar var.
Neden koştun? Sorabilir miyim? Ben kaldırmaya çıktım. bir, iki, üç, dört. Geçti.
Ya şuradan gideceğiz ya. Mesela benim bir burada bir şey yerim var.
Evet, parkın oradan gidelim.
Ben hep oradan gidiyorum.
Şimdi isterseniz arkadaşlar durduralım videoyu.
Bir saat Elif.
Evet arkadaşlar burada.
Burası da ikinci ağaç ev gibi bir yer.
Evet ben buraya geliyordum.
Çok güzel, daha geniş. Daha geniş.
Hem daha geniş hem de burada oturacak yer de var. Ben burayı çok seviyorum. Ben buraya bazen geliyorum, ağaca da tırmanıyorum. Bir de bu yemiş ağacı gibi bir şey.
Aslında şey de yapılabilir.
Çıkalım.
Mesela atıyorum. Allah git. Ah.
Oh.
Şuraya böyle hani o kadar böyle yumuşacık bir şey serip şöyle şuraya da oturabilir ki insan. Bak düş bak bak şöyle.
Evet. Hadi gelin.
Şöyle yani. Şeyi kırmalı. Nisa gel şuradan gidelim.
Hadi gelin. Arkadaşlar tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar burada bir yer daha var.
Bazen buradan çıkıyorlar bunu.
Evet buraya bazen buradan çıkıyorlar. Ne çeşit aileyse artık ben bilmiyorum. Camdan giren ilk aileyi gördüm.
Yo. Ben ben geçen gün sizin arka taraftan dolaştım eve giderken.
Hı.
Orada vardı.
Hı, bilmiyordum ben. Bir de arkadaşlar şöyle yapacağız artık. Ben evde birkaç tane daha video çekip göndereceğim. <clears throat> Turumuzun sonuna geldik diyebiliriz. Tekrardan parka çıkıyor. Buradan tekrardan aynı yer. <clears throat> Yani yani em, dur kapanışı yapsın.
Ee, beni Nisa'nın yerine koyun. Ben Nisa'yım. Kanal e, videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu da paylaşırsanız çok sevinirim. Abone ol tuşunun yanında küçük sırada basarsanız tüm videoları, tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bunu Nisa söylemiş gibi düşünün. Öyle farz edelim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.